Şimdi dijital dönüşüme ayrılan bütçe olarak baktığınız zaman Türkiye'de gayri safi milli hasılanın sıfır nokta beş oranında bir pay ayrılıyor. Almamız gereken yol inanın çok fazla. Bu Avrupa'da oranlar yüzde altmışlara çıkmış durumda. Özellikle şöyle bir istatistik vereyim, bu işletme sahiplerimiz için önemli. Türkiye'de kapasite kullanımı yüzde otuz dört. Üretim üretim yapan işletmelerimizde. Avrupa'da ise bu yüzde altmış dört. yüzde otuzluk rakiplerimize göre bir dezavantajla yola çıkıyoruz. Avrupa'daki bir işletme yüz kişiyle iki bin metrekare üretirken biz iki yüz kişiyle iki bin metrekare üretebiliyoruz. Burada yüzde ellilik bir gider fazlamız var, maliyet fazlamız var. Bunu ortadan kaldırmanın yolu ise üretim yönetim sistemlerinden geçiyor. Pazarlama yönetim sistemlerinden geçiyor. İşletme hafızasını bir pazarlamacı işten ayrıldığı zaman onun gitmesiyle beraber şirket deneyiminin gitmemesine sağlayabiliriz. İnsan kaynaklarında bir kişinin işten ayrılmasıyla şirketin bütün insan kaynakları yönetimindeki hafızasının da gitmemesi gerekiyor. Bunların hepsinin dijital sinir sisteminde toplanması, yedeklenmesi ve analiz edilebilir. Yapay zeka destekli uygulamalarla da yöneticinin rahat okuyabileceği raporlar haline dönüştürülmesi gerekiyor. Bu noktada da dijital dönüşümde KOBİ'lerin alması gereken yol inanın çok fazla. Biz onların en iyi yol arkadaşlarından biri olmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni de yapmaya devam edeceğiz Denizli için, işletmelerimiz için.